Dünyada o kadar çok tarihi ve doğal alan var ki milyonlarca insan her yıl bu alanlara ziyaret etmek için tatile çıkıyor ve turizm endüstrisini güçlendiriyorlar. UNESCO dünyadaki turizm ve antik doğal anıtlardan sorumlu ana organdır. Bütün UNESCO açısından dünyanın dört bir yanındaki dört güzel alana bakıyoruz. Resimlerine bakarak bile bu el değmemiş doğada gizlenmiş olan büyüklüğün, ihtişamın ve huzurun bir kısmını onaylayabileceğiniz gezi alanları. UNESCO'ya göre dünyanın en güzel yeri Güney Pasifik'te bulunuyor ve Fransa tarafından yönetiliyor. Tabii ki bu ada Tahiti ülkesinin yakınında bulunuyor ve Avrupa kıtasıyla hiçbir bağlantısı yok ve çok küçük bir ada. Bora Bora Adası sadece altı kilometre uzunluğunda ve dört kilometre. Videonun devamını ve daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olun. Genişliğindedir. Evet, maalesef dünyanın en güzel yeri çoğumuzun hayal ettiğinden çok daha küçük. Bu ada UNESCO tarafından yeryüzünde bir cennet olarak seçildi ve yeşil ve kadifemsi kayalar, güzel ağaçlar, masmavi güzel bir plaj ve her izleyiciyi cezbeden beyaz ve kristal kumlarla kaplıdır. İkinci alan Norveç'te. Norveç'te birçok harika doğa ve turistik yerler var. Bu turistik yerler arasında Preikestolen kayalar belki de en ünlü alanlardan biridir. Bu kayada soğuk doğanın muhteşem bir manzarasını ve karlı bir ufkun arka planında dünyanın başka hiçbir yerinde görülmeyen bir kaya göreceksiniz. Kaya Kulesi altı yüz dört metreden daha yüksek ve tepe alanı yirmi beş metre karedir. Bu kayayı ziyaret etmek için en güzel ve en uygun zaman ay dolduğundadır. Çoğu turist bu yere gider ve dünyanın en romantik manzaralarından birini izlemek için gecenin gelmesini bekler. Belki de bu ülkenin adı dünyadaki çoğu insan tarafından duyulmamıştır. Ama UNESCO'ya göre dünyanın doğal güzellikleri listesinde üçüncü sırada Doğu Afrika ve Hint Okyanusu dağınık adalar içeren Seyşeller'e aittir. Aslında bu adadaki her şey eşsiz ve mükemmel. Güzel doğa, vahşi yaşam, yerli halklar ve rüya tatil köyleri, bu faktörlerin toplamı dünyanın her yerinde çok sayıda turistin her yıl bu bölgeye seyahat etmesine neden oldu. Seyşeller her zaman genç çiftler için balayı seçilen yerlerden biridir.
Doğadan güzellik albümünü gözlerinize yayan büyülü Karayipler turistik cazibe. Barbados, Karayipler'deki en büyük adadır ve doğa sevenler için tarif edilemez bir deneyimdir. Adada en büyüğü çeşitli kayalar tarafından güzel kayalar ve tortuların yaratıldığı Harrison Mağarası olan birçok doğal mağara var.